Boş bir tahta düşünün. Boş tahtanın üzerine bir sanat eseri yaratmanız istensin. Siz gidin şöyle bir şey çizin. Ben hiç unutmuyorum, New York Metropolitan Museum of Modern Art'a gittiydim. Bu modern sanat müzesi. Girer girmez 1,2 milyon dolara alınmış, aşağı yukarı şu mavi alan kadar beyaz bir alan. Onun üzerinde yanılmıyorsam 10 tane renkli çizgi vardı. Hepsi bu. O 1,2 milyon dolara satın alınmış. Şimdi bu yaratıcılıktır. Ama karşında enayi bulursan işe yarayacak bir yaratıcılıktır. Bir de yenilik yapmak vardır. İcat dediğimiz şey vardır. Onun içinde de yaratıcılık vardır. Fakat genellikle sıfırdan yaratıcılık hemen hemen mümkün olmayan bir şeydir. Bilim tarihinde de çok az karşımıza çıkan bir şeydir bu. Yani çok az karşımıza çıkan da mesela Gauss'u ele alın. Kompleks sayılar değil mi? Eksi birin karekökü. Şimdi eksi birin karekökü biliyorsunuz olmaz. Böyle bir şey tanımlanmaz matematikte. Ama Gauss demiş ki ya şunu hadi kabul edelim, gelin bunu böyle kullanalım. Ondan sonra bakmışlar elektrikte falan işe yarıyor bu. Şimdi bu bir yaratıcılıktır. Hemen hemen yoktan yaratıcılıktır gibi bir şey. Çünkü eksi birin karekökü yok. Öyle bir şey tanımlanamıyor matematikte. Yani bu bir şeyi sıfıra bölmeye benziyor. Tanımı yok. Yaratıcılık genellikle mevcut bir şeyin üzerine bir şey yerleştirmekle oluyor. Bunun en güzel örneği gene bilimin gelişmesidir. Bilimde bir sorun çözmekle işe başlanır. Denir ki mesela, efendim dünya yuvarlak mıdır? Değil mi? Dünyanın yuvarlak olup olmadığı konusunda fikir yürüteceksiniz. Bir de bakıyorsunuz sizden önce dünyanın bir tepsi şeklinde olduğu, dünyanın bir davul şeklinde olduğu fikirler var. O zaman diyorsunuz ki kardeşim bu fikrin yanlış olduğunu hangi gözlem bana söyleyebilir? Bakın burada yenilikçilik devreye giriyor. Nasıl? Aristo ay tutulmasında aya bakıyor. Ya diyor hangi ay tutulması olursa olsun dünyanın buraya düşen gölgesi bir dairenin bir yayı şeklinde. Ha demek ki diyor dünyamız bir küredir. Şimdi bu gözlemi formüle etmek bir yaratıcılıktır. Benzer bir şekilde mühendislikte Kaptan Nemo'yu hatırlayın, Jules Verne'in Denizler Altında 20 bin Fersahında. Kaptan Nemo'nun denizaltısı bir yaratıcılık eseridir. Ama denizaltı olarak değil, çünkü daha önce denizaltı vardı. Hatta ve hatta Kaptan Nemo, pardon Jules Verne bu denizaltının adı olan Nautilus'u ilk Fransız denizaltısının adından almıştır.
Ama bu denizaltının elektrikle çalışması, bu denizaltının içindeki elektrik aksamında Bunsen pillerinin kullanılması, denizaltının dışarıya bakmak için açılan pencerelerinde cam yerine kristal kullanılması. Bunlar daha önce olmayan şeyler. En azından bir denizaltı dizaynında yok. Jules Verne bunlarla o zamana kadar hiç kimsenin aklında olmayan bir denizaltı yaratıyor. Ve bu denizaltıyı ancak diyor elektrikle ben çalıştırırsam bu denizaltı işe yarar, günlerce su altında kalabilir. Bakın bu değil mi? Bu bir yeniliktir.
Peki ben sana bir şey soracağım o zaman.
Tabii.
Şimdi Jules Verne bunu yazmış ama yapmamış.
Evet. Hayır.
Yapacak hiçbir şeyle sahip değilmiş.
Hayır.
Peki bu inovasyon olur mu olmaz mı?
Olur. Çünkü bir fikirdir. Şimdi biraz önce dedik ki bilimde önemli olan şey kendinden önceki fikirleri kontrol edebilecek, geliştirebilecek gözlemler yapmak. Ama bu gözlemi yapabilmek için kurgulamak lazım. Yani diyeceksin ki ya işte ayın üzerine düşen gölge belli bir şekil alırsa bu bana dünyanın şekli hakkında fikir verir. Bunu hiç görmeden kafanda kurguluyorsun. Kristof Kolomb Amerika'ya gitmeden önce Ptolemaios'un haritasına bakıyor. Ptolemaios'un dünyanın çevresi hakkındaki fikirlerini düşünüyor. İşte Eratosthenes'inden daha küçük. Ha diyor, biz diyor sürekli batıya gitmek suretiyle doğuya varabiliriz. Dünya küreyse.
Ama o harita yanlış.
Ha?
O harita doğru bir harita değil.
O harita doğru değil, verilen rakam doğru değil.
Hiçbir şey doğru değil oradaki.
Ama bunun üzerine adam bir fikir üretiyor. Bu bir yaratıcılıktır. Bir fikir üretiyor.
Yanlışın üstünden de bir inovasyon olabilir yani.
Ha, fakat bu yanlışı ne yapıyor? Kontrol ediyor. Kontrol ediyor ve yanılıyor. Çünkü arada Amerika var. Onu ömrünün sonuna kadar kendisi bilememiş. Ama diyor ki buraya gidersen bir karaya varacaksın. O Asya zannediyor karayı. Fakat orada Amerika'yı keşfediyor. Bakın kendisi farkına varmıyor. Ama Amerigo Vespucci Asya'yı okumuş bir adam. O da İtalyan. Asya hakkında bir sürü kitap okumuş. Brezilya sahillerine dolaşıyor. Ya diyor bir dakika diyor, burası Asya'ya hiçbir taraftan benzemiyor. Bu diyor yeni bir yer. Yeni dünya adını veriyor. Bu bir keşiftir. Yeni bir şey keşfediyor adam orada. Şimdi dikkat ederseniz burada kendinizden önceyi tenkit fikri var, eleştiri fikri var.
Yanlışlama isteği var.
Yanlışlama yoluyla. Ha, şimdi bu Fatih'in yanlışlama diye üzerinde basa basa durması bizce çok önemli. Neden bizce çok önemli? Şimdi genel ifadeleri biliyorsunuz doğrulamanın mümkün olmadığı 1933'ten beri biliniyor. Karl Popper'in bir meşhur 2 sayfalık makalesi vardır. Fakat ondan sonra 1934 sonbaharında çıkmış bir kitabı vardır. Logik der Forschung diye, araştırmanın mantığı diye bir kitap. Orada Popper diyor ki genel ifadeler doğrulanmak için sonsuz miktarda gözlem gerektirir. Bunu yapmak mümkün değildir. Ne imkanımız yeter, fiziksel imkanlarımız, ne de ömrümüz yeter. Fakat Tek bir ters gözlem, yani daha önce mevcut olan fikri yanlışlayan tek bir gözlem, o fikrin çöpe gitmesine sebep olur. O fikri çöpe atarsınız ve hemen şunu dersiniz, ya bu fikri geliştirmeye yarayan, buna sebep olan diyelim x sayıda gözlem vardı. Biz x artı bir bir gözlem yaptık ve o fikri çöpe attık. Şimdi bana yeni bir fikir lazım ama bu fikir hem eski x gözlemi izah edecek hem de x artı birinci gözlemi de izah edecek. Dolayısıyla yeni fikirle beraber bilgi temelimiz büyüyor. Şimdi yenilikte bilgi mi önemli, zeka mı önemli sorusu, bilmiyorum sen ne dersin? Bence çok mühim.
Şimdi tam onu soracağım. Şimdi şöyle basitleştirebilir miyiz?
Tabii.
Burada 1000 kişi var mı? 1000 kişi var diyelim. 1000 kişiye desek ki Celal Şengör kaç kilo? 100, 110, 120, 170, 180, 90. Bunların hepsi doğru olabilir. Bilemeyiz. Ta ki birisi buraya bir terazi getirip tartıncaya kadar. Mühim olan orada o teraziyi bulmak.
Evet.
Peki orada inovasyon terazi mi olur?
Hayır. Orada inovasyon o terazinin oraya getirilmesi fikridir. Birisi diyecek ki kardeşim teraziyi getirelim. Terazi geldikten sonra teraziyi getirelim fikri ortaya çıktıktan sonra teraziyi bulmak kolay. Dolayısıyla inovasyon dediğimiz bu yenilik sorununda esas olan arkadaşlar, inovasyonu yapmaktan ziyade inovasyonu gerektiren problemi görmektir. Problem görmezseniz problemi çözemezsiniz. Problem görmeyen adam gelişme sağlayamaz. Siz istediğiniz kadar allame olun, problem göremiyorsanız hiçbir şey yapamazsınız. Bakın mesela Osmanlı biliminin hiçbir yere gidememesinin sebebi bu problem görememe hastalığıydı. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Yenilikten korkmamak lazım. Ama dediğim gibi gittiniz bir modern sanat, beyaz bir şeyin üzerine 8 tane kırmızı çizgi çizmiş adam veya yeşil çizgi çizmiş. 1,2 milyon dolar verin. Şimdi burada şunu sorabilirsiniz kendinize. Bu bir yeniliktir, iyi güzel de bunun topluma faydası nedir? Birisi diyebilir ki ya işte senin aklına gelmeyen bir şey yapmış herif, iyi güzel. Peki toplumun buna 1,2 milyon dolar vermesi gerekir mi? Bu ciddi bir keşif yapan bir adamın cesaretini kırar mı kırmaz mı? Bakın bunlar sosyal sorulardır. Bunlar bilimin, yani doğa bilimlerinin, mühendisliğin bir yenilik yaparak faydalı işler üretecek adamların soracağı sorular değildir bunlar. Sen ne düşünüyorsun?
O zaman ben sana iki tane soru sorayım. Madem öyle.
Tamam.
Bu konuda sana çok hemfikir değilim çünkü. İki soru. Bahsettiğin adamlar, Galile, öbürü, işte Kristof Kolomb, hepsi bir yenilik yaparken ya da işte inovatif bir hamle yaparken, dünyayı değiştirecek bir şey, bir adımı atarken, bugün de dün de öyle, önemli bir şeye dikkat çekiyorsun. Kendilerinden önceki yapılmış her şeyle ilgili bilgileri var. Yani en basitinden Ptolemaios'un atlasını okumamış olsa böyle bir fikri olmayacak.
Olmayacak, bravo.
En temel mesele burada bir yenilik yapmak için en önemli gereken şey eskiyi çok iyi bilmekti, var olanı çok iyi bilmek değil mi?
Evet.
Yani bilmeden, bilgi olmadan oturup böyle ilham gelir gibi, lök gibi yatarak insan bir inovasyon yapabilir mi? Yoksa geçmişte ne oldu, neler yapıldı, bunlarda neler doğru, neler yanlış olabilir? Bütün bu hesabı görmeden bir inovasyon olabilir mi?
Hayır. Ben konuşmamın başında da dikkat çektiydim. Belli bir bilgi olmadan inovasyon, yani yeniliği yapacak adamın yenilik yapabilmek için eleştireceği bir temel olmadan hemen hemen mümkün değildir. Yani bir avcı dahi mesela av yöntemlerini eleştirirken önce o av yöntemlerini öğrenmesi lazım.
Bilmesi lazım.
Fatih'in dediği gibi siz Ptolemaios'u eleştirecekseniz önce Ptolemaios'u bilmeniz lazım. İşte bunu yapabilmek için biz eğitimin gerekli olduğunu düşünüyoruz. Fakat eğitim yaptırırken çocuklara hep şunu söylemek mecburiyetindeyiz. Bakın ben bütün derslerimde öğrencilerime şunu söylüyorum. Bakın diyorum, buraya diyorum toplanmış olmamızın neydi? Hani ben size ders vereceğim ama hepimizin aslında bir tane maksadı var. Bir şey öğrenmek. Ben size bir şey öğretir gibi görünüyorum ama benim de niyetim bir şey öğrenmek. Çünkü biz diyorum hepimiz ormanda kaybolmuş bir grubuz. Hepimizin elinde bir meşale var. Tesadüfen benim elimdeki meşale sizinkinden biraz daha büyük. Ama bu benim ormandan çıkış yolunu bulacağımın garantisi değil. Belki sizlerden biri bulursunuz, ben elimdeki büyük meşaleyle birlikte sizin peşinize takılır gelirim. Dolayısıyla diyorum lütfen size anlattığım mümkünse hiçbir şeye inanmamaya özen gösterin. Her söylediğimi kafanızda eleştirel olarak tartın. Ya mantıki geliyor mu gelmiyor mu size? Bugüne kadar bildiklerinizle uyuşuyor mu uyuşmuyor mu? Şimdi size çok acı bir şey söyleyeceğim. Bu seneki benim sınıfımda genel jeoloji öğretiyorum. Bir tane Hollandalı çocuk var. İsmi de Max. Ya en çok soruyu Max soruyor Fatih. Max kafasına yatmayan bir şey olduğu an parmağını kaldırıyor. Ben de bizimkilere diyorum ki lütfen diyorum Max'ı örnek alın. Korkmayın. Bakın ben bir şey daha yaptım. Biliyorsunuz herkes hocam, hocam, hocam diye hitap eder bizlere üniversitede. Ben öğrencilerimden rica ediyorum bu kelimeyi lütfen kullanmayın diyorum. Bir kere diyorum bu çirkin bir kelime. Yani hocam kelimesi Farsça'da huvace'den gelir. Huvace de köle sahibi demektir. Siz köle misiniz diyorum. İkincisi hocam dediğiniz zaman diyorum bir korku oluyor bizim geleneklerimizden ötürü. Soru soramıyorsun. Peki ne diyelim diyorlar. Ya kardeşim Celal deyin diyorum. Benim anam babam isim vermiş bana ya. İşte kimisi diyor Celal abi diyelim. Ya dedim bakın diyorum.
Yani benim rahmetli anneannem Yeşilköy'de faytoncular vardı. Ben onlara işte Remzi amca, Ali abi falan derdim. Rahmetli anneannem muhmar ederdi. Bizim ailemiz ne kadar gelişmiş derdi. Çok kızardı. Derdi ki işte o zamanın terbiyesi Ali Efendi diye hitap et.
Ben sana Celal abi diyorum. Ne diyeceğim sana?
Yani Celal de kardeşim yani.
Niye diyeyim Celal Allah Allah.
Yani ben öğrencilere efendim şimdi bu konuda bir şey söylemezsem çatlayacağım.
Babam yaşındasın.
Bu benim hanıma Oya abla diyordu. Oya kudurdu.
O ya benden küçük.
En sonunda Fatih'e dedi ki ya sen kaç doğumlusun? Fatih dedi ben 62. Oya baktı ya sen benden büyüksün dedi Fatih'e.
<laughs> Ne bileyim senin sübyancı olduğunu.
Onun için efendim yani ben ihtiyarım da o kadar değil.
5 yaş büyük genelde hep.
Rahmetli anneanneciğim işte Ali Efendi de bilmem ne Efendi de derdi. Ben çocuklara diyorum ki kardeşim bana mümkünse Celal diye hitap ederseniz aradaki bariyerleri kırarsınız. Ve bana diyebilirsiniz ki ya Celal bu dediğin aklıma yatmadı kardeşim. %90 haksız olursunuz belki. Ben derim ki ulan yanlış anlamışım işte şu bilgin eksik. Fakat bir %10 var ki orada da haklı oluverirseniz yeni bir keşif yaparız. Eleştirilecek bilgiyi edinme olayı bizim için çok önemli. Yani buradaki bütün gençlerin özellikle üzerinde durmaları gereken şey, bir kere öğrendiğinizi anlayarak öğrenmeye bakın. Öğrenmek demek bir şeyi kafaya yazmak demek değildir. Öğrenmek demek o şeyi kafanızda baştan yaratabilmektir. Mutlak surette nesneleri ve süreçleri hafızaya kaydetmekten ziyade anlamaya çalışın. Tabii hafızaya kaydetmeden anlayamazsınız. Dolayısıyla efendim ezbercilik kötüdür. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Ezbercilik bayağı iyi bir şeydir. Ama bunun arkasından o kafaya nakşettiğiniz şeyi anlamak dürtüsü. Onu zaten anladınız mı unutmazsınız.